Selamünaleyküm arkadaşlar. İslam Mezhepler Tarihi onuncu ünitede kaldığımız yerden devam ediyoruz. Islahatçı oluşumlar. Islahat genel olarak herhangi bir kurumda, usulde ya da devlet düzeninde eskimiş, bozulmuş ya da aksayan yanları düzeltmek, iyileştirmek, eksiklikleri tamamlamak, bozulanları onarmak manasına gelmektedir. Islahatçılar bozulmayı İslamiyet'in kendisinde aramazlar. Bozulma Müslümanların din algısında, yaşantılarında, dini kurumlarında, eğitim müesseselerinde, devlet düzenlerinde, kısaca cemiyette, siyasette ve düşüncede olmuştur. Islahatçılar bunları düzenlemeyi amaçlamaktadır. Düzelmeyecek durumdaysa eğer radikal bir tavır sergileyerek yıkıp, yani bu düzeni yıkıp yenisini inşa etmeyi denerler. Islahatçılıkta batılaşma ve modernizm eleştirisi güçlüdür. Fakat diğer taraftan seçmeci bir mantıkla, faydacı gayelerle modern dünyadan yararlanma yoluna gidilir. Islahatçılıkta sürekli bir faaliyet, dinamizm ve e, teşkilatçılık göze çarpar. Söz ve yazı yerine iş, eylem ve hareket ön plandadır. E, yani teoriye değil, pratiğe dönük bir çalışma vardır. Gelenekçi yapılarla kıyaslandığında ıslahatçı yapılarda daha sıkı bir disiplin, daha sıkı bir hiyerarşi ve daha resmi bir ilişki göze çarpmaktadır. Teşkilatçı mantık baskındır. Kadınların faaliyetlere daha geniş katılımı gözlenir. Islahatçı hareketlerin bir kısmı sadece sosyal ve kültürel çalışmalar üzerine yoğunlaşmakta, siyasi faaliyetlerden uzak durmaktadır. Diğer kısım ise yönetimin ıslahı, ıslahını hedeflemekte, dolayısıyla iktidarı ya da devleti ele geçirmeyi amaçlamaktadır. Şimdi bu bağlamda kültürel ıslahatçılık ve siyasal ıslahatçılık olmak üzere iki kısma ayrılmaktadır. Ee, kültürel ıslahatçılık, Ee, ıslahatçı oluşumlar daha çok insan unsuru üzerine odaklanan ve tabandan tavana, yani e, halktan yöneticilere doğru bir ıslahat programını e, hedeflemektedir. Eğitim, öğretim, basın, yayın ve benzeri kültürel faaliyetler yürüten dernek ve vakıflar, öğretici teşkilatlar gibi organlar vasıtasıyla halk e, tabanına ulaşıp seslerini duyurmaktadır bu yapılar. Bu bağlamda Said Nursi önemlidir. Said Nursi hayatının ilk dönemlerinde anayasa ve özgürlük hareketlerini desteklemiş, bu yüzden padişahla ters düşmüş, çeşitli siyasal partilerde görevler almış bir İslamcı Osmanlı alimiydi. Cumhuriyetten sonraki kendi ifadesiyle Yeni Said döneminde ise siyasetten uzaklaştı ve kendini ilmi kültürel çalışmalara adadı. Yeni rejimle bazı konularda görüş ayrılığına düştüğü için E, zorunlu ikamete tabi tutuldu. Zorunlu ikamete tabi tutulduğu yerlerde Risale-i Nur adındaki kitaplarını yazmaya başladı. Bu risalelerde dini konuları modern sorunları da dikkate alarak ele aldı. Özellikle gençleri etkileyen, çağdaş ideolojilerden kaynaklanan imani problemlere çözümler üretmeye çalıştı. Bu bağlamda pozitif bilimlerin verilerinden geniş ölçüde Said Nursi faydalandı değerli hocalarım. Şimdi siyasal ıslahatçılığa bakacak olursak, Bir diğer deyimiyle siyasal İslamcılık nitelemesiyle karşılanan siyasal ıslahatçılık, kültürel ıslahatçılığın aksine tavandan tabana doğru, yani e, siyasilerden halka doğru bir ıslahat programı öngörmektedir. Bu çizgideki oluşumlar kültürel ıslahatçıların kullandıkları organların yanı sıra sendikalar, siyasi partiler veya işgale karşı direniş örgütleri şeklindeki kurumları da devreye sokarak iktidar talebinde bulunmaktadır siyasal ıslahatçılık. Bu bağlamda İhvan-ı Müslim, Cemaat-i İslami, e, Seyyid Kutup önemlidir. Öncelikle İhvan-ı Müslim yani Müslüman Kardeşler Teşkilatı'na bakalım. Mısırlı bir öğretmen olan Hasan el-Benna öncülüğünde bin dokuz yüz yirmi sekizde İsmailiye'de kuruldu. bin dokuz yüz otuz üçte merkezini Kahire'ye taşıdı. Siyasi, ilmi, sportif, kültürel ve sosyal alanlarda faaliyet gösteren bir teşkilat olarak gelişti. Kuruluşundan itibaren içeride e, örtülü İngiliz sömürgeciliğine karşı tam bağımsızlığı savundular. Filistin sorunuyla yakından ilgilendiler. E, bin dokuz yüz elli üçte Cumhuriyet'in ilanından sonra yönetimin İslami esaslara göre ıslahı için çalışmalarını yürüttüler. Kapsamı bir hayli geniş olan bu ıslah programının fertlerden başlayarak aile, toplum, devlet ve tüm insanlığı içine alması amaçlandı. Mısır dışındaki Suriye, Filistin, Sudan gibi Arap ülkelerinde de şubeler açarak teşkilatlandılar. Hasan el-Benna, İslam aleminin içinde bulunduğu kötü durumun aşılması için öncelikle hilafetin yeniden tesisi yoluyla İslam birliğinin sağlanması, İslami değerlerin hayata geçirilmesine yönelik bir devletin kurulması ve böylece Müslüman ülkelerin tümünü her türlü yabancı hakimiyetten ve onların yerli işbirliklerinden kurtarılmasını hedefliyordu Hasan el-Benna. Bu hedefler doğrultusundaki çalışmalarında İhvan üyeleri birçok kanuni engelle karşılaştılar. Ağır hapis cezalarına çarpıldılar. Teşkilatlar yasa dışı ilan edildi. Hasan el-Benna e, suikasta kurban gitti ve hayatını kaybetti. Onun ölümünden sonra İhvan-ı Müslim hareketi bir kısmı ılımlı, bir kısmı da etkin olarak mücadeleye devam etti. E, daha sonra Seyyid Kutup, e, Muhammed Kutup, Muhammed Gazali, Zeynep Gazali, Abdülkahir Udeh ve Mustafa Sıbai gibi fikir ve hareket e, insanlarının yazdıkları eserler Türkiye dahil birçok İslam ülkesinde ilgi görmüştür değerli hocalarım. E, yine e, siyasal ıslahatçılıkta e, Cemaat-i İslami önemlidir. Hint alt kıtasında İhvan-ı Müslim'in muadili sayılabilir. Esas mesleği gazetecilik olan fakat dini ilimlerde ihtisası bulunan ve dilimize çevrilmiş çok sayıda eseri olan Türkiye'de tanınan Ebul A'la Mevdudi, Cemaat-i İslami adını verdiği teşkilatı Lohar'da bin dokuz yüz kırk birde kurdu. Teşkilatın gayesi Hindistan'da ayrı, tamamen Müslümanların yönetiminde İslam alemine ve tüm dünyaya örnek olacak bir İslam devleti kurmaktı.
Pakistan'ın bin dokuz yüz elli altıdaki ilk anayasasında İslami temellere dayanan bir toplum oluşturmayı ve mevcut bütün kanunları Kur'an ve sünnete uygun düzenlemeyi esas alan maddelere yer verilmesi büyük ölçüde Cemaat-i İslami'nin bir eseriydi. Bundan sonra Cemaat-i İslami daha çok eğitimli kesimlere dönük yaptığı davet çalışmalarının yanı sıra Pakistan'ın devlet düzenini bütünüyle dine uygun hale getirmek için siyaset yapmaya başladı. Mevdudi de Benna gibi dinin sosyal ve siyasi alanlarda hakimiyeti için tedrici bir yöntemi öngördü. Bu yüzden de şiddet metotlarını hiçbir zaman tasvip etmedi. Yine İhvan-ı Müslim'e üye olması e, açısından Seyyid Kutup da önemli bir isimdir. Seyyid Kutup bin dokuz yüz altı ila bin dokuz yüz altmış altı yılları arasında yaşamış, radikal siyasal İslamcılığın sembol ismi olarak hatırlanmaktadır. Kahire'de Yüksek Öğretmen Okulu'ndan mezuniyetinden sonra çeşitli edebiyat dergilerinde yazdığı şiir, hikaye e, ve romanlarıyla tanınmaya başlayan Kutup, hayatının ilk dönemlerinde daha çok sosyal kesimlerle irtibat halindeydi. Eğitim araştırmaları yapmak için gönderildiği A B D'de fikri değişim yaşadı ve batılı ideolojilere cephe aldı. bin dokuz yüz elli üçte İhvan-ı Müslim'e katıldı ve teşkilatın yayın daire başkanlığını üstlendi. bin dokuz yüz elli dörtte Mısır Devlet Başkanı Abdülnasır'a karşı e, başarısız suikast girişiminden sorumlu tutulan İhvan yönetimiyle birlikte tutuklandı ve on yıl hapis yattı. Bundan sonra meşhur tefsiri, yani hapisteyken meşhur tefsiri Fi Zilalil Kur'an'ı yazmaya başladı. bin dokuz yüz altmış dörtte tahliyesinden sonra kaleme aldığı Yoldaki İşaretler e, eserinde e, radikal İslamcılığın rehber kitabı sayılan eserindeki fikirlerinden dolayı ve İhvan'ı canlandırma faaliyeti suçlamasıyla bin dokuz yüz altmış beşte tekrar tutuklandı ve idam cezasına çarptırıldı. E, ceza İslam dünyasından gelen yoğun tepkilere rağmen bin dokuz yüz altmış altının Ağustos ayında gerçekleştirildi değerli hocalarım. Şimdi e, ne yaptık? E, Islahatçı oluşumları işte kültürel, siyasal olmak üzere inceledik. Şimdi modernist oluşumlar, işte metinselci, tarihselci olmak üzere iki kısma ayrılıyor. Şimdi modernist oluşumlar. Gelenekçi ve ıslahatçı nitelikli günümüz İslam akımlarının aksine İslam modernistleri büyük bir cesaretle bozulma ve çöküşün asıl sebebi bugün İslam diye gelen din olduğu tezini ileriye sürerek dinin kaynaklarını, anlaşılma usullerini, geleneğini derin bir sorguya tabi tutmuşlardır. İslam modernizminde icraat yerine söz ve yazı ön plandadır. Yani nazari yön baskındır. Bu nedenle bu akımla ilişkisi olan kesimlerde teşkilatçılık yaygın değildir. Sözcüleri ise daha çok akademik ilahiyat eğitimi almış, sosyal bilimler formasyonuna sahip ve felsefi birikimleri yüksek kişilerden oluşmaktadır.
İslam modernizmi bugün İslam diye gelen din hakkında sorgulama yaparken doğal olarak İslam'ın kitabı olan Kur'an-ı Kerim'i tek ölçüt olarak ele almaktadırlar. Modernistlere göre sadece Kur'an'dan ilham alınarak çağdaş sorunların üstesinden gelinebilir. Diğer kaynakların katkısı gereksizdir. Zira Kur'an herkesin anlayabileceği kolaylıktadır demektedirler. İslamiyet'in yeniden zamana damgasını vurmak ancak bu metotla, yani Kur'an ile e, gerçekleşebilmektedir diyorlar. Oysa gelenekte Kur'an, onun Hazreti Peygamber'de hayatlaşmış şekli olan sünnet ile, Kur'an'ın ve sünnetin Müslüman toplum tarafından hayata geçirilip yaşanmış hali olan icma ile ve tecrübeleri izleyerek işlenen, e, işleyen bir akıl yürütme yöntemi olarak kıyas ile birlikte bir kaynak olarak değerlendirilmekteydi gelenekte Kur'an. Şimdi e, bu e, modernizm tarihselci ve metinselci olmak üzere iki kısma ayrılıyor. Metinselci modernizm, temel kaynaklar olarak Kur'an'a yapılan söz konusu güçlü vurgu, Kur'an İslamcılığı, Kur'an'a dönüşçülük, Kur'aniye bir diğer söylemle Kur'anizm gibi e, isimlerle anılmıştır metinselci modernizm. E, metinselci modernizm ekolünün mensupları Kur'an ayetlerin metinsel manalarını tümüyle umumi ve evrensel kabul ederler ve ayetleri güncelleştirme yoluyla çözümü aranan çağdaş olaylara tatbik ederler. Bu güncelleştirme işleminde sünnetin belirleyiciliği e, çok dar çerçevede kalmıştır. Aklın ve tabiatın prensiplerine uyduğu iddia edilen hadisler e, kabul edilir. Bunların aksi reddedilir. Daha sonra tarihselci modernizm, İslam modernizmi içerisinde diğer bir ekolde tarihselci modernizmdir. Metinselci modernizmi, yani şu modernizmi, e, Kur'an'ın indiği tarihsel şartları göz ardı ettiklerinden dolayı eleştirmişlerdir. E, aslında işin doğrusu Kur'an'daki hükümlerin gerçek sebeplerini anlayabilmek için o tarihteki dönemin şartlarına gidilmelidir. Pakistanlı düşünür ve ilim adamı Fazlur Rahman, e, tarihselci İslam modernizmin öncüsü sayılmaktadır. Tarihselci modernizmin öncüsü Fazlur Rahman sayılmaktadır. Bu bağlamda da önemlidir. Geleneksel medrese tahsili ve hafızlıktan sonra Pencap Üniversitesi Arap Dili bölümünden mezun oldu. Doktorasını Oxford Üniversitesi'nde İbn Sina felsefesi üzerine yaptı. bin dokuz yüz altmış birde Pakistan hükümetinin davetiyle Karachi İslam Araştırma Enstitüsü'nde misafir profesör olarak ders verdi. Sonra bu kurumun müdürlüğüne atandı. İslam adlı eserinde bazı fikirlerinden dolayı başına ödül konularak katli istendi. bin dokuz yüz altmış sekizde ülkesini terk ederek A B D'ye yerleşti. Fazlur Rahman'ın fikir sistemi değişimin bir zorunluluk olduğu ilkesine dayanır. Müslümanların geri kalmasının değişim gerçeğinin anlaşılamamasından kaynaklanmıştır demiştir. Günümüz Müslümanları Kur'an'ın indiği tarihsel ortamdan daha farklı bir tarihsel ortamda yaşamaktadır Fazlur Rahman'a göre.
Kur'an'ın bu çağa hitabı tekil Kur'an hükümler vasıtasıyla değil, tevhid, adalet, hürriyet, eşitlik, şura gibi Kur'an'ın evrensel ilkeleri vasıtasıyla mümkündür. Fazlur Rahman bu hususta şu yöntemi e, önerir. İlk önce Kur'an'ın indiği döneme gidilip siyer ve sebeb-i nüzul rivayetlerinin yardımıyla ayetlerin hangi maksatlara binaen e, hangi genel ilkeleri yerleştirmek için indiği tespit edilmelidir. Sonra bu ilkeler bugüne taşınmalıdır ve ilkelerin çağın şartlarını nasıl gerçekleştirileceği tespit edilerek modern çözüme varılmalıdır. Böylece Kur'an'ın emir ve yasakları zamanımızda yeniden etkinlik kazanmalıdır demiştir Fazlur Rahman. Şimdi e, modernist oluşumlar dedik. E, metinselci ve tarihselci olmak üzere iki kısma ayrılıyor dedik. İşte şimdi bu metinselcilik ve tarihselciliğe eleştiri var. Bunu inceleyelim. E, metinselci ve tarihselci yönleriyle İslam modernizm düşüncesi ciddi tenkitlere maruz kalmıştır. Ayetlerin sünnet ve icma dikkate alınmadan yorumlanmasının keyfilik taşıdığı belirtilmiştir. Ayrıca tarihselciler Kur'an ilkelerini bugüne taşımalarının neticesinde çıkan yeni hükümlerin her nasılsa hep çağdaş zamanlarda yaşanan ve arzulanan uygulamalar olduğu ifade edilmektedir. Modernistlerin çözmek istediği sorunlar, oryantalizmin sorun diye ortaya koyduğu meselelerdir. Bunların çözümü için de oryantalizmin önerileri dikkate alınmaktadır. Şimdi bir diğer başlığımız gelenekselcilik. Modernizmin karşıtı olarak e, çağdaş bir söylem olan gelenekselcilik. İngilizce'de işte benim okumakta zorlandığım şu, şu terimle karşılanan gelenekselcilik, bütün dinlerin özünde bulunduğunu iddia ettikleri ezeli hikmet kavramı uyarınca dünyayı ve çağın olaylarını yorumlayıp anlamlandırmayı amaçlamaktadır. Gelenekselcilere göre toplumun tüm hücrelerinde mevcut olan gelenek vahiy ile başlar ve toplumun en alt katmanındaki folklorik bir malzemeye kadar sirayet eder. Modernleşen, dolayısıyla sekülerleşen toplumlar dini değerlerden uzaklaşmışlardır. Müslüman modernistlerin de bu olumsuz gidişatta rolleri bulunmaktadır. Gelenekselciler modernizmin yaptığı bu tahribatı gidermek, insanlığı tekrar dine ve dinin değerlerine çağırmak gayesini güder bu gelenekselcilik. Ancak belirli bir dine veya mezhebe çağırmak yerine adını ezeli hikmet dedikleri ortak ilahi geleneğe ve değerlere çağrı yaparlar. Bu değerlere göre insanın inançlı olması ve hayatını bu inanç doğrultusunda yaşaması yeterli görülmektedir. Kendilerini Hristiyan, Protestan, Müslüman ya da Hanefi şeklinde ifade etmek yerine daha üst bir kimlik olan Allah hakkında ortak inanca sahip olan tüm peygamberleri tek bir zincirin farklı halkaları şeklinde gören akımın mensupları olarak ifade etmektedirler. Bu gelenekselcilik değerli hocalarım. Şimdi arkadaşlar İslam Mezhepler Tarihi dersimiz burada bitti.
Ee, İnşallah bir dahaki e, derslerimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz.